Bombayı patlat. Şaşırtıcı haber geldi. Transfer haberleri: Fenerbahçe'de Cengiz Ünder çılgınlığı. Bonservis bedeli gün yüzüne çıktı. Fenerbahçe'de yeni sezon çalışmaları hız kesmeden sürüyor. Sarı lacivertli ekip sezonu Zimbru mücadelesiyle açtı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde yoluna devam etmek isteyen Kanarya, sahadan 5-0 galip ayrıldı. Fenerbahçe, eşleşmenin rövanş karşılaşması öncesi üst tura adeta göz kırptı. Zimbru ile oynanacak rövanş maçı 1 Ağustos Salı günü Moldova'da başlayacak. Sarı lacivertliler diğer yandan transfer harekatına da devam ediyor. Kadroya birçok dünya yıldızını takviye eden kurmaylar önemli bir ismi daha transfer etmek için çalışmalarını hızlandırdı. Teknik direktör İsmail Kartal, aramıza katılacak birkaç oyuncu daha olabilir, ifadelerini kullanmıştı. Kurmaylar ise transfer dönemi bitmeden en az 3 takviye daha yapmayı planlıyor. Yönetim, sağ kanada yıldız bir ismi transfer etmek istiyor. Listedeki bir numaralı futbolcu ise Cengiz Ünder. Uzun zamandır Marsilya yöneticileriyle görüşen kurmaylar, pazarlıklarını sürdürüyor. Kapıyı 8+2 milyon euroluk bonservis teklifiyle açan Fenerbahçe, sonrasında 12 milyon euroluk bir teklif daha yapmıştı. Ancak Fransızlar pazarlıklarda geri adım atmadı. Aspor.com.tr editörlerinden Ali Genç'in Foot Mercato'dan derlediği habere göre ise, Fenerbahçe bu sefer pazarlıklarda sona geldi. Milli oyuncuyu kadrosuna katmak için yoğun çaba gösteren yönetim, teklifi yaklaşık 15 milyon euroya yükseltti. Fransız devi ise tekliften memnun kaldı. Haberde Marsilya ile Fenerbahçe'nin yoğun geçen pazarlıkların ardından anlaşmaya yakın olduğu ifade edildi. Ayrıca haberde Marsilya'nın Aubameyang ve Sarr transferleri, Cengiz'in alacağı süreyi etkileyeceği için takımdan ayrılmaya sıcak olduğu yazıldı. Cengiz Ünder, 14 Temmuz 1997'de Balıkesir'de dünyaya geldi. Futbola Bucaspor altyapısında başlayan Cengiz, daha sonra Altınordu altyapısına geçti. 2014'te İzmir ekibiyle profesyonel sözleşme imzalayan Milli Yıldız, 2016 yazında 4,8 milyon euroya Başakşehir'e transfer oldu. Bir yıl sonra Roma'ya 14,25 milyon euroya imza atan Cengiz Ünder, sırasıyla Leicester City ve Marsilya'da kiralık olarak forma giydi. 2022 yazında Fransız ekibince 8,4 milyon euroya bonservisi alındı. 2025'e kadar sözleşmesi bulunan kanat oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro olarak gözüküyor.